Bugün hepinize, bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam kıyafetlerimi göstereceğim size. Çok güzel bir şey çekeyim dedim. Başlayalım o zaman, başlayalım. Şimdi ilk kıyafetim bu. Arkadaşlar. Bunu annem bana aldı. Çok güzel hatta. Şöyle göstereyim. Bakın. Mesela ben bu kıyafetle hangi yere gidelim? Mesela ben buldum. Bu kıyafetle bence bir yürüyüşe, yürüyüşe gidebilirim mesela ben. Yürüyüşe gidebilirim arkadaşlar. Bu çok güzel, çok rahat hatta. Hemen dolaba koyuyorum. Evet, şimdi bu da benim annem bana, annem bana verdi bunu bana. Şöyle bu beni kaşıntırdığı için neyse geçelim. Şöyle yapacak. Bakın arkadaşlar. Çekiyor mu bu? Çekiyormuş. Bu da ikinci kıyafetim. Böyle göstereyim. Ee, annem bana verdi oluyor mu diye. O giydim bunu, oldu. Bununla nereye gidebilirim? Bununla ben yemeğe gidebilirim mesela. Akşam yemeğe gidebilirim mesela bu kıyafetle. Çok güzel. Altına güzel bir tayt mesela. Değil mi? Altına güzel bir şey. Çok güzel yakışır buna. Şimdi gelelim üçüncü. Bir de bu. Bunu bence ben e, günlük olarak evde giyerim. Bak bugün mesela bunu ablam bana verdi. Günlük olarak bu bence bana olur. Günlük olarak ben bunu evde giyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bu. Ablam bana verdi. Burada yazıyor şey Trendaş diye. Neyse geçelim bunu. Bu da üçüncü kıyafetim böyle. Altına belki başka bir şey giyebilirim. Hani bunu evde giyeceğim arkadaşlar. Bunu evde giyeceğim. Şöyle altına güzel bir tarz, altına güzel bir şey giyebilirim. Bunu evde giyeceğim arkadaşlar. Hani bahçede giyebilirim. Belki evin içinde girebilirim. Hani belki canlı sohbet olduğu zaman bunu giyebilirim. Hani bu böyle bir şey bu.
Şimdi dördüncü şeyimize gelelim arkadaşlar. Dördüncü şeyimde tabii ki de şu var. Bakın. Bunda bence ben nereye gidebilirim? Disko'ya gidebilirim işte ben buna. Disko'ya bu kıyafetimle gidebilirim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Böyle bir şey bu. Ben bununla disko'ya giderim arkadaşlar. Disko'ya. Şöyle söyleyeyim. Böyle disko'ya gidebilirim. Dördüncü kıyafetim. Koyalım yerine. Şimdi beşinci, beşinci kıyafete gelelim. Beşinci kıyafetimde şöyle göstersem. Beşinci kıyafetim şöyle arkadaşlar. Tabii ki ben bunu şeyde giydim. Düğün, düğünde giydim. Bir elbisem. Düğünde giydim hatta. Altına çorap giydim. Kürklü çorap böyle. Bunu ben düğünde giydim arkadaşlar. Böyle bir elbise. Böyle düğünde giydiğim elbise. Devam edelim. Mesela bak burada da bir sürü, bak mesela ben bunu giydim bir kere. Çok güzel bu hatta elbise. Hatta size önerim var. Bu elbiseli için hani ben de moda ekomeni oldum. Neyse başlayalım. Şu kıyafetim bana oluyor bakın. Yarın belki ben size çekim yaparım yarın. Yarın hafta sonu ama yarın hafta sonu olduğu için ben çekim yapmıyorum. Pazar, pazar günü yapacağım. Çünkü niye? Hafta içleri yapacağım bunları ben. O yüzden yarın dizim olduğu için bakın böyle bir kıyafetim. Kolu böyle. Belki pazar günü giyip size gösterebilirim hatta. Bunu belki akşam yemeği değil de belki şeyde giyebilirim. Ee, birinin kınasında falan giyebilirim bunu. Değil mi? Devam edelim. Bakın burada çok güzel elbisem var. Bakın. Şu çok güzel elbisem arkadaşlar. Bunu sizden bir şey tavsiye edeceğim. Bu da benim elbisem, kış elbisesi. Şöyle göstereyim. Hatta bununla çekip sizi, size klip de çekebilirim hatta. Hani hafta içleri yapabilirim size. Bunu ben nerede giyebilirim? Ee, nişanda giyebilirim arkadaşlar. Bunu da ben nişanda, nişanda giyebilirim. Yani nişan. Belki birinin nişanı olur, belki birinin düğünü olur, belki kınası olur diye kınasında belki bunu giyebilirim. Altında kilitli çorap, ayağımda da güzel bir ayakkabı.
Mezarlıktan çıkmıyorlar.
Belki pazar, pazar günü ayakkabımı da gösterebilirim size. Devam edelim. Bakın en pamuklu şeye gelelim. Bu benim elbisem. Hatta arkayı gösterdim. Öne göstereyim bari. Bakın böyle bir tane elbisem var. Bunu da çok geçmiş ya. Çok küçük geliyor bana arkadaşlar. Neyse. Şunu belki ben şeyde giyebiliyorum. Hani dağda falan. Dağa çıktığım zaman belki üşüyebilirim. Böyle bir uzun kolu giyebilirim. Belki bu elbise. Devam edelim arkadaşlar. Bakın burada benim en sevdiğim elbisem. Yani şöyle bir elbise var. Arkadaşlar bakın. Hatta ben bununla daha değil de ben bununla şey gidebilirim arkadaşlar. Belki alışveriş merkezine gidebilirim. Böyle. Çok güzel. Bunu da belki açılışta giyebilirim arkadaşlar. Açılışta. Belki açılışta giyebilirim bunu. Bakın her rengi var. Her rengi var bunun. Bakın kırmızısı var bunun. Yeşili var. Göstermeye gerek yok zaten. Başka el kıyafetlere geçelim o zaman. Burada da var annesi. Neyse. Ee, biz bence, bence, bence bakın burada da kıyafetlerim var. Ben bunu düğünde giydim arkadaşlar. Bakın ben yok çıkartmaya gerek yok. Ben bunu düğünde giydim. Şöyle göstereyim. Ve de burada pantolon falan var. Bakın göstereyim size teker teker. Bakın böyle kot pantolonum var. Ondan sonra da bir etek var. Etek, böyle bir eteğim var. Belki pazar günü bu etekle size güzel bir e, bir şeyler yapabiliriz hatta. Çok güzel böyle bir etekler. Ben bayılıyorum böyle eteklere. Ondan sonra da durun sıkışmış bunlar. Annemin aldığı kot gene bir şey var. Şöyle bir şey. Bakın. Bu da çok güzel arkadaşlar. Sizi teşvik, teşvik edeyim. Hani gidin Defacto'dan alışveriş yapın. Kendinize. Göstermeye gerek yok zaten. Hepsini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bugünlük bay bay. Pazar günü görüşürüz. Hemen kapatıyorum.